Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den bugünkü Instagram paylaşımı olay oldu. Bulunduğu fotoğraflar paylaştığı uzun aradan sonra gelen bu görüntüler hayranlarını bir hayli sevindirdi. Paylaşım yapılır yapılmaz binlerce like, binlerce yorum aldı. Tabi videomuzda sevilen oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin de fotoğraflarını eklemeyi unutmadık. Herkese bu çiftimiz çok beğenmişti. Kalp Yarası dizisiyle herkesin gönlünde taht kuran çiftimizi umarız gelecek dönemlerde yepyeni bir dizide yeniden ekranlarda görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.